Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Değerli kardeşlerim, Allah Azze ve Celle bütün insanları kötülüklerin yoğunlukta olduğu, sıkça yaşandığı bir dünyaya gönderdi. Yani zinadır, uyuşturucudur, faizdir, hırsızlıktır, kötü arkadaşlar, işte kumardır vesaire. Yani dünyanın neresine giderseniz gidin, cahil ve zalim olarak yaratılmış insanların yoğunlukta olduğu yerler, e, yoğunlukta olduğunu görürsünüz. Haliyle kötülükler üzerinize akın akın gelmeye başlar kardeşler. Ve siz de bu kötülüklere karşı gelmeniz, sizin bu kötülüklere karşı gelmeniz neredeyse imkansız. Allah Azze ve Celle sistem öyle mükemmel kurmuş ki e, ve bu kötülüklere e, karşı ne eşiniz, ne dostunuz, ne akrabanız, ne de devletiniz yani engel olması mümkün değil. Çünkü Allah Azze ve Celle her şeyi bir sebeple yaratmış. Şimdi ben diyorum ki ya Rabbi diyorum, üzerime doğru akın akın gelen kötülüklere karşı ben nasıl savunmaya geçeceğim? Çünkü sen beni de zayıf olarak yaratmışsın. Allahu Teala kardeşlerim ibadetleri devreye koyuyor. Yani kötülüklerin ancak ibadetlerden bir ibadet vardır ki ancak o alıkoyar. Acaba bu ibadet hangi ibadet? Şimdi bakıyorum ben, yani yıllık ibadete ya da ömürde bir defa yapılması farz olan ibadete, hac ibadeti. Hac ibadetini şu an konuşmaya başlıyorum. Ey hac ibadeti diyorum. Üzerime akın akın gelen şu kötülüklere karşı sen e, bana nasıl destek çıkabilirsin? Yani ben e, hac ibadetini yaptığım zaman bunlar gitmiş olacak ama sen de ömürde bir defa geliyorsun, diğer günler gelemiyorsun sen. Peki nasıl yapacağız şu işi? Sanki hac ibadeti şunu söylüyor. Diyor ben diyor e, her zaman yanına gelemem. E, ben seni kötülüklerin alıkoyamam. Vesile olamam. Sadece e, bu kötülüklerle beraber yanıma geldiğinde e, buradan tertemiz annenden doğmuş gibi e, tövbeden arındırılmış, şey günahlardan arındırılmış bir şekilde memleketine dönersin. Ama bir daha buluşuncaya kadar ne kadar günah işlersin ben engel olamam diyor. Dedik peki. Sonra e, on iki aydan sadece bir ay e, günahlarla aramıza e, giren Ramazan orucuyla konuşuyoruz. İşte bu Ramazan, Ramazan orucu diyor ki ben diyor on bir ay gelmem diyor. Yani şu kötülüklere karşı ben on bir ay sana destek çıkamayacağım diyor. Ben bir ay boyunca gelirim, şeytanlar bağlanır, şunların e, sana şeyleri, zararları azalır diyor. Peki on bir ay ben ne yapacağım? on bir ay sen bunlarla baş başasın. O da olmadı.
Bu kez haftalık ibadete bakıyoruz. Cuma namazı. Ee, ben de engel olamam diyor. Sonra bir bakıyoruz kardeşim, günlük güne beş defa namaz geliyor. Şunlarla aramıza giriyor. Yani kötülükler aramıza namaz giriyor. Ve şu ayeti bilirsiniz. Yani e, kötülük, yani namaz kötülüklerden alıkor. Bak oruç alıkor demedi. Hac alıkor demedi. Cihat alıkor demedi. Yani bu ibadetlerden bir ibadet var ki kardeşlerim, işte o ibadeti Allah Azze ve Celle bu misyonu yüklemiş. Yani namaz ibadetine. Biz burada namaz ibadeti ne kadar büyük olduğu, ne kadar faydalı olduğuna şahit oluyoruz. Çünkü namaz ibadeti arştan e, karar kılınmış, farz kılınmış bir ibadet şekli. Şimdi kardeşlerim, namazın önemi ne zaman anlaşılır? Şu kötülüklerden rahatsız olunca, bu kötülükler, kötülüklerin isabet etmesinden rahatsız olunca namaz değer kazanır. Bugün insanlar niçin namaz kılmak istemiyor kardeşler? Çünkü şu kötülükleri kötü olarak görmüyor. Adam böyle bir ihtiyacı yok. Yani gayet memnun. E böyle olunca bu adam niçin namaz kılsın ki? Ama bu kötülükler bana bulaştığında ben yeryüzünün en kötü adamlarından bir adam olurum. O yüzden bunlar bana bulaşmamalı. Eğer ben kötü adam olursam kötü hal üzerine yaşar, kötü hal üzerine ölürsem kabirde sıkıntı yaşarım, mahşerde sıkıntı yaşarım, affedilmezsem cehennemde sıkıntı yaşarım diyen bir insan için e, namaz ibadeti tam bir can simidi gibidir. Ve Allah Azze ve Celle kardeşlerim bak günde beş defa yapıyor. Yani ömürde bir defalık bir amel değil. Çünkü sabah namazını kıldın, eğer huşulu bir şekilde kılmışsan e, en az iki, bir saat iki saat şunlar zarar veremeyecek. Sadece bir saat dişinizi sıkacaksınız. Pat öğle namazı geliyor. Araya giriyor. İki namazı araya giriyor. Akşam araya giriyor. Yatsı araya giriyor. Bir de salihlerle dost olduğun zaman gerçekten sağlam bir kalkan olur kardeşler. Evet. Allah Azze ve Celle e, namazı bize sevdirsin. E, kötülüklerden alıkoyan bir namaz hepimize nasip etsin Allah-u Teala. Amin diyelim. Selamun Aleyküm.